Nasılsınız arkadaşlar? İyiyiz. Duyamadım. İyiyiz. Hazır mıyız peki? Evet. Çok güzel. Doğa?
Efendim?
Hazır mıyız?
Her zaman.
Çok güzel. Peki Sedat?
Buyur abi.
Hazır mıyız?
Şemsiyemi almadım. Yağmur yağmaz herhalde. Arkadaşlar yemin ediyorum bugün hava durumuna bakmıştım.
Erdal?
Burada.
Hazır mıyız?
Hazırım hocam.
Pantolonun nerede?
Ana.
Arkadaşlar, kartvizit, su, yiyecek, şemsiye.
Hoca bana taktı ya.
Konuşma!
Oh, Behlül Bey çok kırıcısınız bugün.
Bazılarınız isim vermeyeceğim, rut planı yapayım derken Brezilya milli takımının pas trafiğini yapmış. Böyle olmaz arkadaşlar. Sen söyle bakalım. Günde kaç satış yapıyorsun?
12.
Bana yalan söyleme, kül yutmam. Söyle bakalım kaç satış yapıyorsun?
Haftada bir.
Böyle olmaz ki arkadaşlar. Yani bu bir rutla olur, planla olur. Planlı çalışmayla olur. Rut planı dediğin adı üstünde, planlı olur. Öncelikli kural nereye gittiğini bilmek. Öyle kafanıza göre kapı çalmayın. Ne satmak istiyorsan ona göre kapıyı çalacaksın. Datalara göre gideceksin. Fiber Süper Online müşterisine Süper Online satmaya gidilir mi? Gidilmez tabii. Zaten Süper Online müşterisi tekrardan kapısına gidip çalmak mantıklı olur mu? Ha, yeni satış yapmak istiyorsan tabii ki değil. Tersine zaman ve enerji kaybı. Ha, sonra bir de memnun musunuz diye geldik diye kıvranıyorsunuz kapıda. Açarsın tabletini, kim nerede ne kullanıyor görürsün zaten. Tetris değil o elinizdekiler. İyi kullanın. Her zaman tablet yanında olmayabilir. Keşke olsa. Ama yoksa data formu mutlaka yanınızda olacak. Doldurmak da hep aklınızda olacak. Günde kaç kapı çalıyorsun?
60.
Kaç kişi açıyor?
20.
Kaçı dinliyor seni?
15 ama zaten 5 tane süper online müşterisi oluyor.
Ya bakın gördünüz mü? Peki kaçında satış kapatabiliyorsun?
Bir ama bazen o da yok.
Peki biz ne yapacağız o zaman? Çok çalış, akıllı çalış, çal. Erdal'ın anlayacağı dilden söylemek gerekirse çok kapı çalmak ekmekli kadayıf ise akıllı çalmak kaymaklı ekmek kadayıf oluyor arkadaşlar. Seni kimin beklediğini bilmek ve satabileceğin kapıya gitmek akıllı satmaktır. Böylelikle 60'ta 5 yapacağına 30'da 5 yaparsın. Aslında aynı adedi daha az kapıda yakalarsın. Günde plansız programsız 60 kapıyı çalmayın. Çünkü çaldığınız kapıda enerjinin yarısı düşer. Sürekli yüzünüze kapanan kapılardan moralleriniz bozulur. Bunu nasıl aşacağız? Sen.
Ben.
Hı hı.
Buyurun hocam.
Kalk ayağa.
Ben kalkmasam?
<laughs> Doğru, sen kalkma. O zaman kalkmadan söyle. Günde planlı çalışırsak 5 satışı yapabilmek için kaç kapıya gitmemiz gerekir?
80. Hatta 90, 100, 120, 130, 150.
Değil. Sedat.
30. Yani böylelikle başka kapıları çalmak için moralimiz ve enerjimiz olur.
İşte bu. Harika.
Hem de daha az yoruluruz.
Çok güzel. Aynen öyle. Rut planı demek sadece gideceğiniz güzergah demek değildir. Rut planı demek gideceğin yeri bilmek demektir. Rut planı demek hazırlığını iyi yapmaktır. Mesela nereye gideceğini öğrendin. Bazı yerlerde daireden daireye geçmek bile sorun olabilir.
Villalarda vallahi göbeğim çatlıyor ya.
Evet doğru.
Evet.
Bravo. Mesela villalarda buralarda kaç satış yaptığını, kaç kapı çalman gerektiğini, planın ne olduğunu bilmen gerekir. Evet, bu da düzgün bir rut planıyla olur. Ayrıca rut sadece bunlar değildir. Evrak, kartvizitler, sözleşmeler hazırlığı tam yapmaktır. Su, şemsiye, yiyecek, kendini tam hazırlamaktır. Aynı apartmanda, aynı saatlerde aynı kapıları farklı insanlar açabilir. O yüzden bu apartmandan bir şey çıkmaz diye bir şey yok. Bakın bunu aklınıza sokun. Sabah çalarsın kapıyı, evin hanımı açar. Karar verici o değildir, internetlidir, çok iyi bilmez. Doğal olarak da satamazsın. Ama aynı kapıya gidin çalın, kapıyı açan kocasıdır ve karar verici odur. Analizini doğru yaparsan sattın gitti. Anlaştık mı? Anlaştık. Gittiğiniz yeri bilin, badinizle uyumlu çalışın. Biriniz en üst kattan, diğeriniz en alt kattan başlayın. Neden? Sesleriniz birbirine karışmasın. Bir müşteri itiraz ederken diğeri duyar. Bu birbirlerini tetikler. Bunlara çok dikkat. Okidoki?
Okey okey.
Beyler, bu sözlerim size. Bayan arkadaşlarınıza sahaya çıktığınızda birbirinizi kontrol edecek şekilde durun. Yani herhangi bir aksi durum yaşanırsa bayan arkadaşınızı duyun.
Aklını alırım onun.
Sakin ol Tatar Ramazan.
Hayır yani böyle birden böyle şey yapınca yani Seda gibi böyle düşününce o bakımdan yani git gel yaşadım.
Açılan kapının olduğu yer bizim için en önemli pozisyon. Amacımız sahamızda başka sağlayıcı kullanan ya da hiç kullanmayan ev bırakmamak. Satmamak yok. Satacağız. Sedat, senin yerin belli.
Doğa, Erdal. Disiplini bozmak yok. Şartlar ne olursa olsun hedefimizi bozmayacağız. Pıtırcık sitesiyle başladık. Size hep bir şeyler söyledik. Dedik ki arkadaşlar biz bu işin sonuna kadar gideriz. Gidersiniz. Allah'ıma şükürler olsun ki aslan gibi bir kariyer çizdik. Çizdiniz. Yine sahaya çıkıyorsunuz, yine söylüyorum. O satışları kapatacaksınız. Kapatmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kapattınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız. Allah yardımcınız olsun.
Çok iyi olacak.
Amin. Hadi bakalım.
İnanıyorum Çok iyi olacak.
Olacak işte bu.
Çok iyi satışlar.
Herkes Süper Online abonesi olacak. <laughs>